Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Corolla Sedan benzinli ve Corolla Sedan hibritin paketlerine birlikte bakacağız. Hangi pakette neler var, aradaki farklar ne, hangisi size daha uygun olur, hepsini kafanızı karıştırmadan anlatacağım. Eğer Corolla düşünüyorsanız ya da sadece merak ediyorsanız, çayınızı kahvenizi alın ve başlayalım. Corolla'da iki farklı versiyon bulunuyor. Benzinli olan 1.5 litrelik motorla geliyor ve 125 beygir güç üretiyor. Daha klasik bir motor yapısı var, fiyat olarak daha uygun ve uzun yolda gayet işinizi görüyor. Hibrit versiyon ise 1.8 litrelik motorla beraber elektrik desteğini kullanıyor, toplamda 140 beygir güç veriyor. Şehir içinde çok daha az yakıyor, kalkışları sessiz ve konforu yüksek. Yani benzinli daha sade ve bütçe dostu, hibrit ise daha teknolojik, güçlü ve özellikle şehir içinde çok daha tasarruflu bir seçenek. Benzinli ve hibrit versiyonların temel kıyaslamasını ekranda sizlerle paylaşıyoruz. Benzinli versiyon 1.5 litrelik motor ile geliyorken hibrit model 1.8 litrelik motor ile geliyor. Hibrit model beygir olarak daha önde ve 100 kilometrede çok daha az yakıt tüketiyor. İki modelden öncelikle benzinli sedan modeli inceleyeceğiz. Toyota benzinli sedan için 5 farklı paket belirlemiş. Bunları giriş paketten en yüksek pakete kadar sırasıyla fakat sizleri sıkmadan inceleyeceğiz. Donanımları önünüze yığmak yerine paketler arası farklılıklara odaklanacağız. Dilerseniz donanımları görmek için videoyu durdurabilirsiniz. Corolla benzinli modelde giriş paket Vision Plus olarak adlandırılmış. Bu pakette dikkat çeken özellikler otomatik farlar, LED gündüz farları, 16 inç çelik jantlar, kablosuz telefon bağlantısı, 6 hoparlör, tümü tek dokunuşlu ön ve arka elektrikli camlar, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi ve elektrikli park freni. Klima sadece bu pakette manuel. Koltuklarda veya direksiyonda ısıtma bulunmuyor. Toyota'm olsun, gerisi boş olsun diyenler için harika bir paket. Fakat acil fren uyarı sistemi, araç denge kontrol sistemi, yokuş kalkış destek sistemi, geri görüş kamerası ve hava yastıkları tüm paketlerde standart olarak bulunuyor. İkinci paketimiz ise Dream olarak adlandırılıyor. Bu pakette manuel değil, çift bölgeli otomatik klima bulunuyor. Üstteki diğer tüm paketlerde de klima otomatik ve çift bölgeli. Vision Plus pakette 7 inç ve TFT olarak gelen ekran bu pakette 12.3 dijital renkli gösterge ekranı olarak geliyor. Ayrıca 8 inçlik bir multimedya sistemi olduğunu da belirtelim. Bu pakette de temel güvenlik özellikleri standart fakat ön park sensörü ve kör nokta uyarı sistemi mevcut değil. Jantlar 16 inç ve alüminyum alaşımlı olarak geliyor. Vision pakette çelik jantlar olduğunu hatırlatalım. Dikkate değer diğer farklılıklar Dream pakete kablosuz şarj ünitesi ve LED ön sis farları eklenmesi. Geri kalan özellikler neredeyse aynı. Corolla dış görünümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Fazla mı sade yoksa minimalist mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Üçüncü paketimiz Dream X-Pack olarak adlandırılıyor. Akıllı giriş ve çalıştırma, elektrikli açılabilir tavan ve 10.5 inçlik büyük multimedya sistemi bu paketi Dream paketinden ayıran temel özellikler. Diğer özelliklerde büyük bir farklılık bulunmuyor. Toyota Corolla iç yaşam alanına göz atıyoruz. Üst paket araçlar gerçekten hoş görünüyor ama peki ya alt paketler? TFT ekran sizi tatmin eder mi yoksa illaki büyük dijital ekran mı lazım? Peki bu kadar pakete ihtiyaç var mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Dördüncü pakette işin rengi biraz değişir diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Üçüncü paket Dream X-Pack ile dördüncü paket Flame X-Pack arasındaki temel farklar jant büyüklüğü, LED ön farlar ve hava temizleme teknolojili çift bölge klima. Gerisi aynı. Hal böyle olunca bu kadar fazla pakete gerçekten ihtiyaç olup olmadığı tartışılıyor. LED ön far koymak için dördüncü paketi beklemenin mantığını da kavrayamadık. Sedan modellerde araç büyüklüğüne kıyasla arka yaşam alanının dar olduğunu düşünenlerden misiniz? Şu ana kadar bindiğiniz en geniş araç hangisiydi? Octavia'dan iyisi var mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Gelelim en üst pakete. Toyota bu paketi Passion X-Pack olarak adlandırmış ama bizim bu isimleri aklımızda tutmamız pek mümkün değil. Böyle saçma isimler yerine 1, 2, 3, 4 ve 5 olarak adlandırılsa inanın çok daha rahat olurdu. Konumuza dönersek, en üst pakette gelip bir alt pakette gelmeyen donanımları sizlerle paylaşalım. Isıtmalı ön koltuklar nihayet altımıza geliyor. Ek olarak head-up display sunuluyor. Güvenlik paketini crack gelmiş, tüm hileler açılmış. Ön park sensörü ve kör nokta uyarı sistemi bu pakette sunuluyor. Ek olarak krom alt cam çıtaları, entegre navigasyon sistemi, deri ön koltuk dayama, sürücü koltuğunda bel desteği ve deri kumaş karışımı koltuklar gibi bazı kıyaklar geliyor. Diğer özellikler Flame X-Pack ile aynı. Ne dersiniz, bu özellikler için en üst paketi almaya değer mi? Başka bayi gezmesine gitmeden önce Corolla'ya son bir kere bakmak ister misiniz? İç mekandaki siyahın 1001 tonu sizi kendine çekiyor mu? 2.126.000 liranız olsa paranızı bu arabaya gömer miydiniz? Lütfen yorumlara yazın ve Corolla Sedan hibrit paketlerinin de tanıtımı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.